İşte karşınızda Evrim Akın.
Yeni bir evden Star TV'den herkese merhaba. Bugün dördüncü günümüz. Büşra Hanım ev sahiplerimizin salonunu dekore edecek. Bakalım neler olacak, izleyip görelim.
Büşra'cığım, perdeni seçmek için hazır mısın bakalım?
Evet.
Perdeyi seçerken nelere dikkat ediyorsun?
Rengine dikkat ediyorum, kumaşına dikkat ediyorum.
Hangi renklere bakacaksın?
Gri tonlarını tercih etmeyi düşünüyorum.
Neden gri peki?
Çünkü bence çok uyuyor şu an aksesuarlarıma ve yaptığım dekorasyona.
Ev sahibimiz gri perdeleri çok soluk bulmasın.
Bence beğenecekler.
Neden hiç desenli perdelere bakmıyorsun?
Çünkü desenli olduğu zaman bu sefer mobilyalarımda da aksesuarlarımda da detaylar var. Hep detay detay olacak. Bu yüzden ben daha çok desensiz bir fon perde tercih edeceğim.
Perdeyi desenli almaman büyük hata bence.
Niye diğerleri de aynı şekilde farklı tonlarda kullandılar? Desenli kullanmadı hiçbiri.
İşlem tamam mı?
Evet, seçtik.
Gören de sen tasarladın sanar.
Hayır ama tasarımcısı güzel tasarlamış.
Haftanın dördüncü gününde yarışan yarışmacımız salonuna aydınlık bir hava vermesi için açık tonları tercih ederken koyu renk perde seçimiyle ortama hareket katmış oluyor.
Sizler de perdesiparisi.com'dan hızlı ve kolay şekilde perde siparişi verebilirsiniz. Perdello, global tescilli olan bir Türk markasıdır. 50 yıla yaklaşan sektör tecrübesiyle en kaliteli ürünleri en uygun fiyatlarla sunmaktadır. Üretimden satışa, lojistikten satış sonrası hizmetlere kadar tüm süreçler sistemli bir şekilde takip edilmektedir. Bu sayede gönül rahatlığıyla perde siparişi verebilirsiniz.
Mutsuz pencerelere son. Perdesiparisi.com.